Selamünaleyküm arkadaşlar, Özsarı Tesbihçilik sosyal medya, Instagram, Facebook sayfalarımızda ürünlerimizi müşterilerimize sunuyoruz. Ürünlerimiz damla kehribar, ateş kehribar, sıkma kehribar, çubuk kehribar, kuka, oltu, Çekoslovak Katalin. Fosilli tesbihler, ağaç ürünler, gümüş istemeli tesbihler, gümüş püsküllü tesbihler, damla kehribar kolyeler, bileklikler, 925 ayar yüzükler, gümüş kolyeler, gümüş ve metal doğaltas bileklikler, objeler, zarlar, daha birçok ürünlerimiz ile doğum günü hediyesi özel günler hediyelik ürünlerimiz ile tüm herkese sunmaktayız. Bizi Instagram'da Özsarı Tesbihçilik ve Mezati Kehribar ve Facebook'ta Özsarı Tesbihçilik takip edebilirsiniz. Ürünlerimizi videolu ve resimli ayrıca da canlı yayında izleyebilirsiniz. WhatsApp'tan 0532 647 70 43 kayı bırakabilirsiniz.